Ne yapıyorsun lan? Pezevenk. Ne inanılmaz değil mi? Yaşıyorum galiba. Ne aferin. O bıçağı boğazıma sapladığında geri saldırmaktan pes ettim. Ve bütün enerjimi ters lanetli tekniğe verdim. Lanetli enerji negatif enerjidir. Vücudu geliştirebilir ama iyileştiremez. O yüzden o negatif enerjiyi kendisine katlarsan o zaman pozitif enerji çıkar. Ters lanetli teknik o işte. Ee demesi kolay. Şimdiye kadar ben de yapamıyordum. Birisi gösterince de anlamadım amına koyayım. Ama tam ölecekken anladım. Lanetli enerjinin gerçek özü. Tek benim kafamı kesmedin diye sen kaybedeceksin. Ve o kafama sapladığın şey lanetli olmadığı için. Ulan var ya. Doğru diyorsun amına kodum.